Ha. Olabilir.
Sadece Gel Konuşalım'da Sinem Kobal ve Kenan İmirzalıoğlu.
Bilmem ki.
Haftayı
Hı hı. Hı. Ee, evet bitti.
Evet.
Saldırının tüm sorumluluğunu
Nasıl ya?
Saldırıda on
Tamam tamam.
kınıyoruz açıklamasını yaptı. Saldırının uluslararası hukukun açık bir ihlali olduğu vurgulandı.
Şu.
Stand has been very, very clear. We are.
Doha yönetimi ayrıca çalışmalarını askıya aldı. Saldırının hukuka aykırı olduğunu söyledi.
Karı okumuş ya.
Cevap haklarını saklı tuttuklarını ifade etti.
Karı okumuş ya. Karıya güveniyor valla.
Hmm.
Karı, karı okutur diyor yani.
İsrail bölgeyi geri dönülmez bir noktaya hızla
Hani
Onlar kendileri okudu.
sürüklüyor.
Onu öğretti ondan.
Netanyahu bir haydut ve devlet terörü uyguluyor.
he.
Saldırıya karşı yasal işlemleri başlatmak için bir hukuk
And I threat my appeal for Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres saldırının uluslararası hukukun bir ihlali olduğunu söyledi. Yaptığı açıklamada bu çağrısında açıklamada bu saldırının
What have you done? You make Part of him! You can't do this to me!
Ne diyor? Ne yapıyor?
Başkan
Hiçbir şey yapmıyor.
Yiyor mu?
Katar ve
Ha?
Yiyor mu? Karıyı mı yiyor?
İsrail'in üst düzey yetkilileriyle
Yok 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 yok.
Öyle yok mu?
görüştü. Trump, Katar'a bir saldırının daha olmayacağı güvencesini verdi.
Esas kalite olduğunu sen misin?
A B D Başkanı Donald Trump'ın başına bir şey gelmeyeceğini de biliyor.
Neden? Sen bunlar
Ne Amerika'dan ne Avrupa'dan ne de efendim Filistin'e müdahale eder diyen Rusya ve Çin'den ürkmüyor. Ama Amerika'yla Avrupa'da destekliyor. Katar yetkilisi hala işte diplomatik girişimleri başlattık, işte davaları açacağız ve benzeri gibi böyle çocukça laflar ediyor.
Hmm, gözlere bak. Parlak gözlü.
Daha neyle karşı karşıya olduğunun farkında değil. Yani ülkesine, başkenti Doha'ya on tane İsrail uçağı gelmiş, iki tane bombalarını,
Lan gözleri iyileşsin mi?
Yani gözlük yine.
iki tane binayı yerle bir etmiş. O esnada bir Hamas yetkilisinin oğlu ve beş kişi
Değil mi?
Tamam, gözlerin iyileşsin mi?
öldürülmüş, infaz edilmiş ve adam hala
İyileşti mi? Gözlerim ufak gözleri.
Hı hı.
uluslararası hukuktan ve benzeri bahsediyor. Kim ne diyecek? Bu arada Amerika'da desteği saldırıya onay vermiş. Trump'ın onay verdiği de ortaya çıktı.
Çok tatlı.
Tabii bu şunu da akıllara getiriyor.
Ne?
Çok tatlı.
Ee, aslında Katar'ın hava savunma sistemi olduğu söyleniyordu.
Ben de yara bakıyorum.
Bayağı da Amerika'dan ciddi miktarda silah aldı.
Ne?
yüz milyar doların üzerinde Katar silah aldı.
Gerekirse diye.
Bu arada Katar emiri dört yüz milyon dolarlık bir uçağı Trump'a hediye etti, Amerikan başkanına.
Biraz sıkıntı.
Ama bunlar bile Katar'ı koruyamadı. E, bir de şu da var. Bölgedeki bütün Müslüman ülkelere, yani Suudi Arabistan'a, Suudi Arabistan'a, Ürdün'e, Kuveyt'e, Bahreyn'e hepsine, yani sıra size de gelebilir.
Dersin yok mu?
Eğer Hamaslıları
Hı.
Dersin yok mu?
korursanız gelip ülkenizi vururuz diyor.
Var.
Hı?
Ama Katar'ın hava savunma sistemi niye çalışmadı? Amerika'dan almışlardı.
Bir sen yapsana.
Rusya, e, İsrail onları nasıl çalıştı?
Yok.
Şimdi birazdan videomu
Bunu analiz konu. Önümüzdeki günlerde de bu detaylar ortaya çıkacaktır. Şimdi iki gazeteden haber geçelim akşam.
Ne zaman yapacaksın?
İsrail dünyaya saldırıyor diyor.
birazdan.
Ya.
Barış'a büyük kalleşlik. Haydut devlet Filistin, Suriye, İran, Lübnan, Yemen ve Irak'tan sonra Katar'da vurdu. Hedefte ateşkes şartlarını müzakere eden Hamas'ın liderleri vardı diyor. Halit Meşal siyasi büro şefi. Yine e, Halil El-Hayye, Musa Ebu Merzuk gibi önemli isimler vardı. Ama Hamas yaptığı açıklamada sadece bir Hamas'ın komutanın oğlu ve beş kişinin
Yemeği mi içeceksin?
Ben hayır.
öldürüldüğünü duyuruldu, der, duyurdu değerli seyirciler.
Ama ağlayacağım Akşam
Yani herhangi bir şey olmadı.
Hı.
Türkiye'nin önceden bilgi verdiği, yani bu saldırıdan hemen önce bilgi verdiği yönünde de bazı iddialar var.
kıymetler
Ne kadar doğru bilmiyoruz ama Amerika onay verdi. Ee, İsrail kalktı.
O değilse ağrı çuvalı.
Katar dünyanın en zengin, en müreffeh ve Amerika'nın yakın müttefiki bir ülkenin e, e, gidip başkentini vurdu. İşte Katar yetkililer de hala demokrasi, insan hakları, hukuk, mahkeme deyip duruyor.
Ben de içerim. Öyle.
Ve devam edelim. Yeni Şafak manşetini de getirelim. Savaş uçaklarıyla vuruldu.
Emre, uyumayınca başım ağrısı gitmedi.
Hamas heyeti sağ kurtuldu ancak İsrail'in
Ne zaman?
Başım.
saldırganlığı Katar ile yeni bir evreye
Ee,
Emre.
ulaştı. Böylece artık Hamas'la İsrail arasındaki müzakerelerin de bir anlamı yok. Katar, Mısır'la beraber ara buluculuğuydu. Artık bunun da bir anlamı kalmadı.
Emir yok deyince
Evet, bir terör eylemi ama herhangi bir şekilde kınayan var mı?
yine başım ağrı geldi.
Bu da e, mümkün görünmüyor.
Öbür gelmez mi?
Şu yabancı medyayı bir getirelim Efsun. Orada bazı haberleri geçeceğiz değerli izleyiciler. Daha sonra C H P ile e, devam edeceğiz ama yabancı medya bunu nasıl gördü?
Abi siz görmemiş. Ha? Siz onu görmemiş ya.
Hani kınama diye. Önce Financial Times'a bakalım değerli izleyiciler.
Ama yoruyu bekliyor mu?
Murdoch, dünyanın en büyük medya patronu Rupert Murdoch ve iki oğluyla ilgili haberler var. Sealing the succession, yani sonraki gelecek olan e, öncekilere de mühür. Yani yeni bir döneme giriliyor. Yeni bir yönetim kurulu belirledi Rupert Murdoch. Onu diyelim. Birazdan vereceğiz değerli izleyiciler.
There's still time to save the orphans.
Rusya, e, Polonya'nın yani NATO üyesi bir ülkenin hava sahasını da ihlal etti.
Follow the red smoke. And look out for...
Onu birazdan detaylı vereceğiz. Devam edelim. Bakalım diğer gazeteler nasıl görmüş. Washington Post gazetesi değerli izleyiciler. Trump biliyorsunuz federal NATO Başkanı getirdiğini değerli izleyiciler.
Careful.
Ama mahkeme onu durdurdu. Kovamazsın dedi. Zaten kadın da beni kovamazsınız demişti. Mahkeme buna müsaade etmez demişti. Nitekim öyle oldu değerli izleyiciler.
Olur mu?
Devam edelim.
Bilmiyorum.
Guardian'ın e, yine Polonya e, kınadı diyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı esnasında kendi hava sahalarını ihlal etmesini kaldırdı.
Geçen sezon e,
Bakın görüyorsunuz e, Katar'la ilgili haberler çok küçük görülüyor.
Yürüyüşte
Benim e, New York Times'ta da göstereceğiz tekrar izleyicilere ilgili.
ne konuşuyor.
Gördüğünüz gibi İsrail e, Gazze'deki ateşkes görüşmeleri esnasında Hamas'lı komutanlara e, hava saldırısı başlattı di, e, diyor.
bilemedim.
E, New York Times'ı geçelim. New York Times'ta bir kez daha İsrail Trump'ı değerli karanlıkta bıraktı diyor. Yine tam bir barış görüşmeleri yapılırken Rusya e, Doha'yı vurdu diyor değerli izleyiciler. E, bu da yine e, Gazze'deki barışı da artık imkansız hale getirdiğini söylüyor. Washington Post'u bir getirelim tekrar. Washington Post'un şöyle getirelim. Bakın bu kadar önemli dünya çapında bir medya bir kısım için çok önemli görmüş değerli saldırıyı.
Ha?
Netanyahu'nun Katar'daki saldırısı İsrail'in seçeneklerini daraltıyor başlığını atmış, oradan hatırlatmış.
Yani
Mahkeme kararıyla C H P İstanbul Başkanlığı'na getirilen Gülşen Tekin ve C H P Genel Başkan Yardımcısı Ensar Aytekin arasında geçen gergin diyalog ortaya çıktı. Görüntüde Aytekin'in masaya yumruğunu vurarak Tekin'e görevi kabul etmemesi için baskı yaptı. Tekin ise kendini ben Ali İhsan Aktaş'ın, Ertan Yıldız'ın arkadaşı değilim
Kalmalıyım arkadaşlar.
Ne?
sözleriyle savunduğu yer aldı.
Evet.
Ya Gökhan Sosyal Başkan beş bin
Yok
Ben Aziz insanların arkadaşı değilim. Ertan Yıldız'ın arkadaşı değilim.
Mahkeme kararı iki C H P'liyi karşı karşıya getirdi. Masaya yumruklar vuruldu. Yumruklar kadar ağır cümleler kuruldu.
Beni partiden atıyorlar, Ertan Yıldız parti.
Mahkeme tarafından İstanbul İl Başkanlığı'na atanan Gürsel Tekin, bina önünde protestolarla tepkilerle karşılaştı. Gittikçe kalabalığı aşan Tekin'i içeride de bekleyen bir gerginlik vardı. Tekin'le onu içeride karşılayan C H P Genel Başkan Yardımcısı Ensar Aytekin arasında tansiyon yükseldi. Aytekin bu protesto bile dinletmi diyerek masayı yumrukladı.
Ya Gürsel Başkan beş bin kişiyle buraya kim gelir? Gözünü seveyim. beş bin polis geliyor. Niye
Aytekin, Gürsel Tekin'e görevi kabul etmemesi için baskı yaptı.
Tamam, ne yapalım?
Söyleyeyim abi.
Söyle. Ya şimdi Evet, tamam.
Ben de partinin genel yardımcısı. Gürsel Tekin ben kayyum değilim sözleriyle savundu.
Ben kayyum değilim kardeşim. Kayyum Esenyurt'ta. Kayyum Şişli'de.
Aytekin'in Tekin üzerindeki baskısı bir süre devam etti.
Ya beni nereye yolcu ediyorsunuz arkadaş? Şimdi beni sen biliyorsunuz.
Gürsel Tekin sinirlenerek masayı vurdu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yolsuzluk soruşturmasıyla ilgili eski Aziz İhsan Ateş'in
Aziz insanların arkadaşı değilim.
We have allies.
Ertan Yıldız'ın arkadaşı değilim. Beni partiden atıyorlar, Ertan Yıldız parti.
Get to them.
Önümü düzelt.
There's still time to save the orphans. Follow the red smoke and look out for.
Emir Poppy kendi kendine.